Herkese merhaba arkadaşlar. Aydın Yayınları'nın güncel A Y T denemeleriyle videolarımıza devam ediyoruz. on yedinci denemeyi çözeceğiz bugün sizinle beraber. Hemen birinci sorudan başlayalım. Temel haldeki bakır atomu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sormuşlar. Şimdi bunu görünce hemen kafamızın üzerinde bir ampulün yanması lazım. Bu istisnai durumlardan bir tanesiydi. yirmi dört ve yirmi dokuz atom numarasına sahip olanların elektron dizilimi yapılırken dikkat etmemiz gerekiyordu. Bakalım neye dikkat edeceğiz? Hemen elektron dağılımını yapalım biz bunun. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D dokuz. Bak yirmi dokuza kadar geldim. Normalde böyle yazılması gerekir ama bu ne oluyordu? dört S iki'deki, dört S'teki orbitallerden bir tanesi üç D'ye geçiyordu. Son orbitali tam dolu hale getirip kendisini küresel simetrik özelliğe sahip kılıyordu. Ama bu temel hal elektron dağılımıydı, uyarılmış hal değil. Diyor ki birinci soruda en dış katmandaki elektronun açısal momentum kuantum sayısı L eşittir sıfırdır. En dış katman demek en son orbital demek değil. En dış katman çekirdeğe en uzak olan demek. E burada çekirdeğe en uzak olan hangisi? dört S bir orbitali. Peki buradaki açısal momentum kuantum sayısı yani L değeri kaçtır? S orbitalinin L değeri kaçtır? Sıfırdır. Hemen şöyle gösterelim. L eşittir sıfır, L eşittir bir, L eşittir iki ve L eşittir üç değerlerini alabiliyordu. Sırasıyla sıfır olduğunda S orbitali, bir olduğunda P orbitali, iki olduğunda D, üç olduğunda da F orbitali oluyordu. E dolayısıyla bu en dıştaki orbital S orbitali olduğundan dolayı L eşittir sıfırdır diyebiliriz. Elektron dizilimindeki son terim üç D dokuz değil üç D on'dur. Yanlış. Artı bir yüklü iyonu nikel yirmi sekiz atomu ile izoelektroniktir demiş. İzoelektronik demek arkadaşlar hem elektron sayıları eşit hem de elektron dağılımları aynı demektir. Şimdi buradan biz bir elektron çıkarttığımızda elektron nereden çıkar? En dış katmandan çıkar. En dış katman neresi burada? Dördüncü katman. O zaman bu elektron buradan gidecek ve bakır artı bir iyonu yine üç D on'la bitecek. Ama nikel yirmi sekizi yazdığımızda yirmi sekize kadar yazmamız gerekiyor. İşte şu şekilde yazalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D sekiz. Bakın yirmi sekize kadar yazdığımızda elektron dağılımının bu şekilde olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi elektron dağılımları eşit olmadığından dolayı bunlar birbirinin izoelektroniği değildir. Yani sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır diyoruz.
İkinci soruya geçiyorum. Demiş ki ikinci soruda atom numarası kendisine en yakın soygazdan bir fazla olan element için. Çok güzel. Yargılarından hangileri doğrudur diye sormuşlar. Şimdi soygaz sekiz A grubu. Bundan bir fazla olan element hangisi olur? Soygazdan bir fazla olan element bir A grubu, yani alkali metal olur. Çözelim o zaman. Birinci öncülümüz tabii ki doğru. Bileşiklerinde her zaman artı bir değerli kalır. Alkali metaller yani bir A grubundakiler artı bir değerli kalır. Çok da aktif metallerdir. Değerlik elektron sayıları birdir. Doğru. Yani burada adam şu bilgiyi bize vererek bir A grubuyla alakalı olan hangileri doğrudur diye sormak istiyor. Cevabımız E şıkkı. Üçüncü soruya geldik. Demiş ki üçüncü sorumuzda yoğunluğu bir virgül sekiz gram bölü mililitre olan kütlece yüzde doksan sekizlik yüz mililitre sülfürik asit çözeltisine su eklenerek kaç mililitre beş molarlık sülfürik asit çözeltisi elde edilebilir diye sormuş arkadaşlar. Önce şunu hesaplayalım. Derişim eşittir yüzde çarpı yoğunluk çarpı on bölü M A. Formülü hatırlarsak eğer çok kolay çıkacaktır sorumuzun cevabı. Önce yoğunluğu bir nokta sekiz, kütlece yüzde doksan, yüzde doksan sekizlik sülfürik asit çözeltisinin derişimini biz bir hesaplayalım. yüzde doksan sekizlik yoğunluk bir nokta sekiz çarpı on bölü molekül ağırlığı da doksan sekiz. doksan sekizler gider. bir nokta sekizde de onu çarptığımız zaman arkadaşlar on sekiz molar bulduk biz bu çözeltinin derişimini. Yani elimizde on sekiz molarlık bir çözelti var. Bundan yüz mililitre alıyoruz soruya göre ve üzerine su ekleyerek derişimini beş molara düşürmeye çalışıyoruz. Ne kadar su eklememiz gerekir diye soruyor. Hemen şunu yapacağız. M bir çarpı V bir eşittir M iki çarpı V iki diyeceğiz. Bu formüle göre başlangıçtaki derişimimiz ne kadar? on sekiz molar. Hacim ne kadar? yüz mililitre. Son derişimimiz beş molar. Hacmimizi bilmiyoruz. Buradaki V ikiyi hesaplamamız lazım. V iki eşittir. Ee, burası ne yapıyor? on sekiz bin bölü beş. O da eşittir arkadaşlar. Ee, iki tarafı da iki ile çarpsak otuz altı, yani bin sekiz yüz değil üç bin altı yüz bölü on olur. Oradan da e, üç yüz altmış çıkar. üç yüz altmış mililitre. Evet. Soruda peki bize neyi sormuşlar? Su eklenerek kaç mililitre beş molarlık çözelti elde edilebilir? üç yüz altmış mililitre beş molarlık çözelti elde edilebilir. O yüzden sorumuzun cevabı da D şıkkıdır diyoruz. Evet, gelelim dördüncü soruya.
Şekildeki sistemde bulunan azot ideal gazının hem mol sayısı hem de mutlak sıcaklığı üç katına çıkarılıyor. Bu durumda azot gazı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi burada sürtünmesiz hareketli bir piston var. Bu pistonun özelliği şu. Eğer piston serbest ise, hareket edebiliyorsa siz ne yaparsanız yapın, isterseniz içeriye madde ilave edin, isterseniz sıcaklığı arttırın. Her zaman dış basınç iç basınca eşit olacaktır. Yani biz burada mol sayısını da sıcaklığı da üç katına çıkarttığımızda buradaki piston yukarıya doğru hareket edecek, hacim artacak ama basınç değişmeyecektir. Birinci öncülümüz doğru. Öz kütlesi değişmez demiş, yanlış. Neden? Şundan dolayı. Şimdi içeriye mol ilave ettiğimizde azot gazının üç katı kadar mol ilave ettiğimizde hacim de üç katına çıkacak ama o zaman yoğunluk değişmeyecek. Çünkü yoğunluk demek kütle bölü hacim demek. Kütle de üç katına çıktı, hacim de üç katına çıktı. O yüzden yoğunluk değişmedi. Ancak daha sonra mutlak sıcaklık üç katına çıkartıldığında içerideki madde miktarı değişmediği halde, yani kütlesi değişmediği halde hacmi artmaya devam edecek. üç kat daha artacak hacmi. E, hacim arttığı için de öz kütlenin azalması gerekecek. Bundan dolayı ikinci öncül yanlış. P çarpı V değeri üç katına çıkar diye sormuşlar. Hemen bir ideal gaz denklemi yazalım burada arkadaşlar. P V eşittir N çarpı R çarpı T. Diyor ki soruda bize mol sayısı üç katına çıkacak. Tamam, burayı çarpı üç diyoruz. Sıcaklık üç katına çıkacak. Tamam, buraya da çarpı üç dedik. E şimdi ne oldu burada? Eşitliğin bu tarafı yani P çarpı V değeri eşittir N R T'ye. N R T tarafı kaç katına çıktı arkadaşlar? dokuz katına çıktı. O zaman P çarpı V'nin de dokuz katına çıkması gerekiyor. Nasıl dokuz katına çıkıyor bu? Basınç değişmiyor ancak buradaki hacim dokuz kat artıyor. Bu sayede P çarpı V değeri de dokuz kat artmış oluyor. Yani üçüncü öncülümüz de yanlış. Doğru olanları sorduğu için de sorunun cevabı A şıkkıdır diyoruz. Gelelim beşinci sorumuza. Sabit hacimli kapta gerçekleştirilen yukarıdaki gaz tepkimesi endotermiktir. Endotermik ne demek? Isı alarak gerçekleşen demek. Zaten gör-, görüyorsunuz burada ısıyı girenler kısmına yazmışlar. Oradan da bunun endotermik bir tepkime olduğunu biz ne yaparız? Anlarız arkadaşlar. Peki bu tepkime gerçekleşirken zamanla nicelikleri nasıl değişir diye sormuşlar. Gaz basıncı ne olur demiş mesela. Hemen şuna bakıyorum. Girenlerdeki gazlardan iki mol azaldığında ürünlerdeki gazlardan da iki mol oluşuyor. Yani bu tepkime gerçekleşirken gazın mol sayısı değişmiyor. Hemen şöyle yazıyorum. P çarpı V eşittir N çarpı R çarpı T. R zaten her zaman sabittir, değişmez. Mol sayısının değişmediğini de gördük. Sabit hacimli bir kap diye soruda belirtmişler. O zaman V de gitti. E böyle bir durumda Bu tepkime gerçekleşirken ısı alarak gerçekleştiğinden dolayı ortamın sıcaklığı ne olacak arkadaşlar? Isı aldığından dolayı azalacak. E sıcaklık azalırsa bu denkleme göre basıncın da azalması gerekir. Yani bir de sorduğu gaz basıncı azalır diyoruz. iki. Tepkimenin aktifleşme enerjisi. Aktifleşme enerjisi E A ile gösterdiğimiz sayısal değer. Hemen şöyle hatırlatmak için çizelim. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği endotermik olduğu için endotermiye uygun bir grafik çizelim. Burada aktifleşme enerjisi neresidir? Bakın şurasıdır. İleri aktifleşme enerjisi. Geri aktifleşme enerjisi de burasıdır. Ve bu aktifleşme enerjisini değiştirebilen tek bir şey vardır. O da nedir? Katalizör. Katalizör ilave ederseniz girenlerin ve ürünlerin potansiyel enerjisi değişmez. Ancak tepkimenin izlediği yol değişir. Bu sayede de aktifleşme enerjisi düşer. Aktifleşme enerjisi düştüğü için de tepkime hızlanır. Bunun dışında hiçbir şey aktifleşme enerjisini değiştiremez. O yüzden aktifleşme enerjisi değişmez diyoruz. Moleküllerin ortalama kinetik enerjisi. Ortalama kinetik enerji neye bağlı? Sıcaklığa bağlı. E sıcaklığı az önce biz ne demiştik? Azalıyor demiştik. Sıcaklık azalırsa ortalama kinetik enerji ne olur? Azalır. O zaman sorumuzun da cevabı B şıkkıdır diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Beşinci sorumuzu da çözdük. Geçelim altıncı sorumuza. Ne demişler bu soruda? Denklemi verilen tepkime dengedeyken sıcaklık arttırılırken kabın hacmi küçülüyor. Sıcaklık arttırılırken kabın hacmi küçülüyor. Bu bize bir bilgi veriyor şimdi. Bu işlemlerde tepkimede niceliklerinden değişim, niceliklerindeki değişim aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sormuşlar. Önce ben şunu bir inceleyeyim. Sıcaklığı arttırıyorum, kabın hacmi küçülüyor. Bakın arkadaşlar, sıcaklığı arttırdım. Sıcaklığı arttırırsam bu denge tepkimesi girenlere doğru hareket eder. Girenlere doğru hareket ettiğinde Z'den azalırken Y'den artar, X'ten de artar. Ama kabın hacmi de küçülüyormuş bunu yaptığımızda. Yani şöyle düşünmemiz lazım. Pistonlu bir kap var elimizde. Sıcaklığı arttırdığım halde kabın hacmi küçülüyor. Hemen şöyle ikinci durumda aşağı doğru indi. İdeal piston şu noktaya geldi diyorum. İleri tepkime hızı. Sıcaklık artarsa hem ileri hem geri tepkime hızı artar. Sıcaklık artışı tepkime hızını her zaman arttırır. Y gazının derişimi. Tepkime geriye girenlere doğru hareket ettiğinden dolayı Y gazının derişimi ne oldu? Hem mol sayısı arttı bu maddenin hem de derişimi arttı arkadaşlar. Zaten kabın hacmi küçülüyor dediğinden de biz Y gazının derişiminin arttığını anlayabiliriz. Denge sabitinin sayısal değeri. Denge sabitinin sayısal değeri sadece sıcaklıkla değişiyordu. Sıcaklığı arttırdığımızda denge geriye doğru hareket etti. E, denge geriye doğru hareket ettiğinde Z'nin derişimi azaldı, Y'nin derişimi arttı. O zaman denge sabitinin sayısal değeri de ne olur? Azalır diyoruz. Çünkü denge sabiti burada K C değeri Z'nin derişimi bölü Y'nin derişimine eşittir. X katı olduğundan dolayı denge sabiti denklemine alınmaz. Böyle bir durumda pay azalıp payda artıyorsa, ki burada öyle oluyor, K C'nin sayısal değerinin de azalması gerekir diyoruz. Yani sorumuzun cevabı artar artar azalırla C şıkkı oluyor sevgili gençler. Devam edelim yedinci sorumuzla. Molar derişimleri ve sıcaklıkları eşit olan bir kuvvetli asit ve bir kuvvetli baz sulu çözeltileri karıştırıldığında nötr çözelti oluşması için kullanılan asit ve baz çözeltileri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sormuşlar. Bakalım şimdi. Etki değerleri aynı ise çözeltilerin eşit hacimleri alınmalı demiş arkadaşlar. Molar derişimleri ve sıcaklıkları eşit. Bir kuvvetli asit ve bir kuvvetli baz var. Eğer etki değerleri yani tesir değerlikleri eşitse birbirine eşit hacimde alınmalı. Neden? E çünkü nötr çözelti oluşmasını istiyorum ben. E nötr çözelti oluşması için ne olması lazım? P H değerinin yedi olması lazım. P H değerinin yedi olabilmesi için hidrojen iyonunun mol sayısının hidroksit iyonunun mol sayısına eşit olması gerekir. E biz hidrojen iyonunun mol sayısını nasıl hesaplıyoruz? M A çarpı V A çarpı tesir değerliği, asidin tesir değerliği. O H iyonlarının mol sayısını da M B çarpı V B çarpı tesir değerliği, bazın tesir değerliği. Yani şurada derişimleri aynı. Arkadaşlar molar derişimleri aynı. E, etki değerleri de aynı ise, tesir değerlikleri de aynı ise hacimlerinin de aynı olması gerekir ki bakın burası aynı. Şu. E, bu da aynı. Şunların aynı olduğunu biliyoruz. Hacimleri de aynı olursa eğer böyle bir durumda o zaman H artı ile O H eksinin mol sayısı eşit olur. Yani P H yedi çıkar. Yani ortam nötr olur. Birinci öncül doğru. Etki değerleri farklı ise etki değeri büyük olan çözeltinin hacmi fazla olmalıdır demiş. Bak yine formül burada. Eğer etki değerleri birbirinden farklı ise mesela asidin etki değeri tesir değerliği daha fazla olsun. E bu daha fazlaysa şunu silelim. Bu daha yüksek bir değere sahipse diğerine göre, şuna göre daha yüksek bir değere sahipse hacminin daha küçük olması gerekir ki eşit olabilsin birbirine. Hem tesir değerliği hem hacmi yüksek olursa o zaman asidin, asitten gelen hidrojen iyonunun mol sayısı fazla olur. E onun mol sayısı fazla olduğu zaman da ortam nötr olmaz, asidik olur. O yüzden yanlış. Etki değerleri farklı ise etki değeri küçük olan çözeltinin hacmi fazla olmalıdır. Evet, etki değeri küçükse hacmi fazla olacak ki ikisi birbirine eşit olabilsin. Bütün bunları sayısal değerler vererek de arkadaşlar görebilirsiniz. Eğer bu şekilde yorum yapamıyorsanız sorumuzun cevabı E şıkkıdır diyoruz. Geldik sekizinci soruya, bir pil sorusu. Yukarıda verilen pil düzeneğinde, pil düzeneğinde gerilimi sıfır yapmak için işlemlerinden hangileri tek başına uygulanır diye sormuşlar. Gerilimi sıfır yapmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bu bir derişim pili. Derişim pili nasıl olur? Elektrotlar aynı metalden yapılmıştır. Çözeltiler de aynı çözeltilerdir. Fakat derişimleri birbirinden farklıdır. Derişim pilinin çalışmasını sağlayan şey Aktiflik farkı değil de çözeltilerin derişimlerinin farklı olması. O yüzden zaten biz buna derişim pili diyoruz. Dikkat ederseniz anot ve katot nereyi seçersen seç, iki tarafta da aynı metaller, aynı çözeltiler olduğu için işte anotta gümüş yükseltgenirken katotta gümüş indirgenecek. E mecburen gümüşün yükseltgenme ve indirgenme potansiyelleri toplandığında bunun standart pil potansiyelinin sıfır olması gerekir. Çünkü bir tarafta gümüş indirgeniyor, bir tarafta gümüş yükseltgeniyor. Hangi taraf anot burada? Birinci kap anot, ikinci kapta katot. Nasıl anladık bunu? Derişim pillerinde derişimi küçük olan yer anot oluyor her zaman. Bak burada gümüş yükseltgeniyor. Burada ise gümüş indirgeniyor. Elektronlar da buradan açığa çıkıyor, bu tarafa doğru hareket ediyor. E, <clears throat> böyle bir durumda anot kabındaki derişim sıfır nokta bir molarken yavaş yavaş artmaya başlıyor. Katottaki derişim bir molarken yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Ve derişimler birbirine eşit olduğunda da pil gerilimi sıfır olmuş oluyor. Yani piliniz bitiyor. Adam bize diyor ki burada direkt ben sıfır yapmak istiyorum. Bu pil çalışsın istemiyorum. O zaman yapman gereken şey çok basit. Çözeltilerin derişimlerini birbirine eşitleyeceksin. Başka bir şey yapmana gerek yok. Bakalım. İkinci kaba aynı sıcaklıkta dokuz yüz mililitre su eklersem. Bakın bu kabın içerisine dokuz yüz mililitre su ilave ederseniz eğer, buraya dokuz yüz mililitre su ilave ederseniz çözeltinin hacmini yüz mililitreden bin mililitreye yani on katına çıkartmış olursunuz. E, hacim on katına çıkarsa derişim ne olur? on kat azalır. Dolayısıyla bir molar olan derişim sıfır nokta bir molere düşer. E, sıfır nokta bir molar sıfır nokta bir molar ne oldu? Derişimler eşit. O zaman pil çalışmaz. iki. İkinci kaptan aynı sıcaklıkta çökme olmadan doksan mililitre su buharlaştırırsam. E şimdi sen buradan zaten bir molar doksan mililitre su buharlaştırırsan, yani çözeltinin hacmini on mililitreye on kat azaltırsan, düşürürsen, hacim on kat azaldığında derişim on kat artar. Nereden biliyoruz biz bunları? Derişim eşittir N bölü V. Derişimle hacim ters orantılı. Derişim on kat azaltırsan, pardon hacmi on kat azaltırsan derişim on kat artar. Dolayısıyla bir molar olan derişim on molara çıkar. O zaman derişimlerin arasındaki fark arttığı için de pilin potansiyeli artar. Bu gitti. Birinci kapta aynı sıcaklıkta sıfır virgül sıfır dokuz mol gümüş nitrat katısını tamamen çözmek. Bakın burada da ne yapıyoruz? Şu anda birinci kabın içerisinde şu şuradaki formüle göre yazarsak sıfır nokta bir molar N bölü sıfır nokta bir litre diyorum. Buradan mol sayısı sıfır nokta sıfır bir çıkıyor. Ben bunun üzerine sıfır virgül sıfır dokuz mol daha ilave edip çözersem ve kabın, kap, e, ne diyor burada? Katının çözeltinin hacmine etkisi ihmal edilecektir diyor. Yani hacim yine sıfır nokta bir litre olacak. Böyle bir durumda arkadaşlar ne oluyor? Bakın burası sıfır nokta bir bölü sıfır nokta birden bir molar. E yani ben buraya sıfır nokta sıfır dokuz mol katı ilave edip çözdüğümde bunun derişimi artık bir molar. Yani derişimler birbirine eşit. O zaman pil çalışır mı? Çalışmaz. Gerilimi sıfır olur. Yani cevabımız D şıkkıdır diyoruz arkadaşlarım. Bu gerçekten klasik güzel bir sorudur. Çıkma ihtimali de yüksektir. Çıkmasa bile konunun anlaşılması için önemlidir. O yüzden Bu soruya mutlaka dikkatle, özenle bir bakın. Bir tekrar üzerinden geçin derim arkadaşlar. Geldim dokuzuncu soruya. Yukarıda verilen atomlardan hangileri hidrojen atomu ile molekül oluştururken hibritleşme yapar diye sormuş. Hangisi hibritleşme yapar diye sormuş. Şimdi bakalım buradan hangisi hibritleşme yapıyormuş. Birincisi X dört. Aslında bu bir berilyum atomu. Hemen şöyle yazalım. bir S iki, iki S iki şeklinde elektronlarını orbitallere dağıtabiliriz. Şimdi bu şekilde yazdığımızda bakın burada da iki elektron var, burada da iki elektron var. Orbitaller tam dolu. Bu şekilde bunun bağ yapamaması gerekiyor ama biz biliyoruz ki atom numarası dört olan berilyum iki tane bağ yapabiliyor. Nasıl yapıyor bu bağını? Şu şekilde yapıyor. Hibritleşerek önce bunu uyarıyorsunuz. bir S iki, iki S bir, iki P bir şeklinde, hani iki S'teki elektronlardan bir tanesi bir üst orbitale, üst enerjili orbitale geçiyor. Uyarılmış hal oluyor. Bakın burası temel hal, burası uyarılmış hal. Daha sonra da hibritleşiyor S ve P orbitalleri ve S P hibrit orbitalini oluşturuyor iki tane. Oluşan S P hibrit orbitalleri de hidrojenlerle bağ yapıyor. Yani burada bir hibritleşme var. Şu şekilde göstereyim. Buradaki oluşan hidrojen ve X arasında, berilyum arasında oluşan bu bağlar X, X'in yani berilyumun S P hibrit orbitalleri ile hidrojenin S orbitalleri arasında oluşmuştur diyoruz. İkincisi Y sekiz, atom numarası sekiz olan element kimdi? Oksijendi galiba, değil mi arkadaşlar? Bu da aynı şekilde çizdiğimiz zaman Y ile hidrojen arasındaki molekülü şu şekilde çizelim. Bakın burada dört tane doğrultu var. Dolayısıyla Y'nin dört tane hibrit orbitaline ihtiyacı var. Biri S'den, üçü P'den geliyor. S P üç hibritleşmesi yapıyor ve hidrojenlerin S orbitalleri ile Y'nin yani oksijenin S P üç hibrit orbitalleri arasında sigma bağları oluşuyor. Z'ye geldiğimizde on yedi, bu bir halojen arkadaşlar. Bunun elektron dağılımını yazdığınızda hibritleşme yapmasına gerek yok. Yani illaki hibritleşme yapacak diye bir kural da yok. O yüzden burada ne var? Ee, burada şöyle oluyor. Ee, hidrojen ve Z'yi yazdığımızda Z'nin P orbitali ile hidrojenin S orbitali arasında sigma bağı oluşuyor. Burada bir hibritleşme söz konusu değil. Sorumuzun cevabı da B şıkkı oluyor arkadaşlar. onuncu soruya kadar geldik. Evet, aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuşlar onuncu soruda. Bakalım hangisi yanlış? yirmi beş santigrat derecede bir atmosferde fiziksel halini koruyan element ve elementel moleküllerin oluşum entalpileri sıfırdır. Yani diyor ki adam yirmi beş santigrat derece bir atmosferde en kararlı hali Ele o elementin en kararlı halinin oluşum entalpisi sıfırdır. Doğru bir ifade. Egzotermik tepkimelerde ürünler aynı koşullarda girenlerden daha kararlıdır demiş arkadaşlar. Egzotermik tepkimeler dışarıya ısı vererek gerçekleşen tepkimelerdir. Egzotermik tepkimelerde ürünlerin enerjisi girenlerden daha düşüktür. Hemen şöyle göstermeye çalışalım. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği çizelim herhangi bir egzotermik reaksiyon için. Şöyle çizmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi girenlerin enerjisi fazla, ürünlerin enerjisi düşük. E, düşük enerjili olma eğilimindedir doğadaki her şey. Dolayısıyla düşük enerjili olan ürünler daha kararlıdır diyebiliriz. Endotermik tepkimelerde delta H ürün büyüktür delta H giren demiş. Hemen onu da çizelim arkadaşlar. Endotermik bir tepkimede potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği şu şekilde olacak. Enerji alarak devam edecek. Girenlerin entalpileri ürünlerin entalpilerinden daha düşüktür. Yani C şıkkı da doğrudur. Egzotermik tepkimelerde minimum enerjili olma eğilimi ürünler yönünedir. Gördüğünüz gibi egzotermik tepkimelerde, burası egzotermik tepkimelerin grafiği. Egzotermik tepkimelerde ürünlerin enerjisi daha düşük. O yüzden minimum enerjide olma eğilimi ürünlere doğrudur. Isının olduğu tarafa doğrudur diyoruz. Bu da doğru. Oluşum entalpisi maddenin fiziksel haline bağlı değildir. Entalpiler maddelerin fiziksel haline bağlıdır. Maddenin miktarına bağlıdır. Ortamın sıcaklığına bağlıdır. O yüzden E şıkkı ne oldu? Yanlış oldu arkadaşlar. Yani şunu söylemeye çalışıyoruz burada. Mesela hidrojen gazı ile oksijen gazı tepkimeye girdiğinde eğer H iki O gaz halinde oluşuyorsa farklı enerji açığa çıkar. Sıvı halde oluşuyorsa farklı enerji açığa çıkar. Katı halde oluşuyorsa farklı enerji açığa çıkar. Yani buradaki maddenin, oluşan maddenin fiziksel hali açığa çıkacak ya da alınacak enerji miktarını etkiler diyoruz. on birinci soru. Şekilde seri bağlı iki elektroliz kabından birinde sıvı X C L üç, diğerinde sıvı Y C L tuzları elektroliz ediliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle eşittir diye sormuşlar. Kesinlikle eşittir diye sormuşlar. Anotta açığa çıkan klor gazı miktarı. Şimdi biliyoruz ki biz elektrolizde anyonlar anotta yükseltgenir, katyonlar katotta indirgenir. Birinci kabın, birinci kabın katodunda gerçekleşen olayı ben buraya yazıyorum. Birinci kabın katodunda X artı üç iyonları var. Bunlar indirgenecek. üç elektron alıp X katısına dönüşecek. İkinci kabın katodunda da Y artı iyonları var. Bunlar indirgenerek Y katısına dönüşecek. Anotlara geldiğimizde birinci kabın anodunda klor var. Klorür anyonu var. O zaman bu klorür anyonu yükseltgenecek ve klor gazı açığa çıkartacak. Tepkimeyi denkleştiriyorum. İkinci kapta da klorür iyonu var. Dolayısıyla bu klorür anyonu yine yükseltgenecek ve klor gazı açığa çıkartacak. Tepkimeyi denkleştiriyorum.
Gördüğünüz gibi anotlarda gerçekleşen reaksiyonlar birbiriyle birebir aynı. E bunlar seri bağlı kap olduğundan dolayı kaplardan ikisinden de eşit mol elektron geçecek. E dolayısıyla açığa çıkacak olan klor gazlarının mol sayıları da eşittir. Katotlarda indirgenen X artı üç ve Y artı iyonlarının mol sayıları eşit değildir. Aralarında üç kat fark vardır. Mesela devreden üç mol elektron geçtiğini düşünelim. E üç mol elektron geçiyorsa buradan bir mol katı X birikecek. üç mol elektron geçiyorsa üç mol katı Y birikecek. Dolayısıyla ikincisi eşit değildir. Katotlarda toplanan X ve Y metallerinin kütleleri de eşit olmaz arkadaşlar. Olabilir, olmayabilir. Neden? E çünkü bir kere mol sayıları birbirinden farklı. İki, molekül ağırlıkları belli değil. Molekül ağırlığı belli olmadığından dolayı toplanan X miktarı fazla da olabilir. Eşit de olabilir Y'ye, az da olabilir. Bu tamamen molekül ağırlığına bağlı olarak değişebilen bir şey. O yüzden bu da kesinlikle doğru değildir dedik ve sorumuzun cevabını A şıkkı olarak bulduk saygıdeğer arkadaşlar. Geldim on ikinci soruya. Yukarıda atom, yukarıdaki atomlardan hangilerinin elektron nokta gösterimi doğru verilmiştir diye sormuşlar. Doğru olanları bulacağız. Fosfor on beş. Hemen şöyle yazayım. iki, sekiz, beş. İlk yirmi elemente kadar bu yöntem çok daha basit oluyordu. Değerlik elektron sayısı kaç? beş. O zaman beş elektron yerleştirmem lazım. Fosforu aldım. Önce tek tek bu elektronlarını bir güzel yerleştirdim. Sonra çifti yerleştirdim. Bakın toplam beş elektron var. Biri çift halinde, üçü tek halinde. Burada ise toplam altı elektron yerleştirilmiş. Dolayısıyla yanlış. İkincisi kükürt on altı demiş. Hemen onu da şöyle yapalım. iki, sekiz, altı. Son katmanda altı elektron var. altı elektron yerleştirmemiz gerekiyor. Yani bu gösterim doğru bir gösterim. Klor on yedi, iki, sekiz, yedi. Son katmanda yedi elektron var. yedi elektron yerleştirmemiz gerekiyor. Yani bu da doğru bir gösterim. Baktık hangisi doğru verilmiştir diye sorduğundan cevap D seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Son sorumuza kadar geldik. on üçüncü sorumuz. Yukarıdaki grafik standart koşullarda A artı iki B iki C tepkimesine aittir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sormuşlar. Bakalım bu yargılardan hangileri doğruymuş. C'nin molar oluşum entalpisi artı kırktır. Şimdi baktığımız zaman bu tepkimenin delta H değeri kaç? Bu tepkimenin delta H değeri bakın ürün eksi giren yaptığınızda seksen eksi sıfırdan artı seksendir. Yani iki mol C oluştuğunda e, oluşum artı seksen. E, bir mol oluşursa molar oluşum demek bir mol C elementlerinden yani en kararlı halden oluşurken açığa çıkan veya alınan enerji demek. Artı kırktır. Doğru mu? Doğru. E, burası sıfırdan başladığından dolayı buna molar oluşum entalpisi de diyebiliyoruz. A ve B maddeleri elementtir. Evet, çünkü oluşum entalpileri toplamı sıfır. Tepkime gerçekleşirken ortamın sıcaklığı azalır demiş arkadaşlar. Isı alarak gerçekleşiyor bu tepkime. Bu ısıyı nereden alıyor? Bu ısıyı ortamdan alıyor. Ortamdaki ısıyı aldığından dolayı ortamın ısısı ne olacaktır? Azalacaktır. Bu da doğru bir ifade.
Burası çok fazla öğrencinin kafasını karıştırıyor. Dikkat edin, ısı alan bir tepkime ısıyı nereden alıyor? Ortamdan alıyor. Ortamdan ısı aldığı için ortamın ısısı azaldığından ortam sıcaklığı ne oluyor? Azalıyor. Bu yorum gerçekten önemlidir. Sorumuzun cevabı da A şıkkıdır dedik ve denememizin sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize gerçekten sınavda başarılar diliyorum. Kolaylıklar gelsin diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.